Hazırlık yaptın mı?
Çok, çok hazırlık yaptım. Buraya gelmem.
Nasıl mesela?
Direkt kalitemle başladım.
Ama biz görüntü aramıyoruz ki burada.
Biz sanat arıyoruz Acun Bey, sanat.
Her şey var. Görüntü, önce görüntü sonra sanat. Hepsi olacak.
Kalite dedin. Nasıl oluyor kalite hazırlığı?
Kalite hazırlığı önce kişinin kendisini ilk başta hazırlaması. Sonrasında enerjisi olarak, sonra kılık, kıyafet.
Kaliteyi nasıl hazırlıyorsunuz?
Kalite kaç para? Ne kadar harcadınız Acun Bey?
5000 lira harcadım. Kıyafetlere verdim.
Canım ben 5.000 lira geçen hafta burada davulculara dağıttım. Sen neden bahsediyorsun?
Çok güzel. Ben de veriyorum ara sıra öyle. Davulcu, eğlence.
O zaman niye 5.000 lirayı bu kadar gözünde büyüttün ki 5.000 lira harcadım, çok masraf yaptım diye.
Büyütmedim. Sadece hazırlıklarımı anlatıyorum.
Sen mesleğe nasıl başladın hocam?
İlk başta böyle o dönemlerde 20 yıl öncesinde bu sanayi olayları vardı. Hani okumazsan seni sanayiye veririm falan, sanayide çalışırsın gibi.
Nerelisin?
Antalya.
Antalyalısın.
Evet.
Aa.
Evet. 3 gün durabildim zaten. 3 gün sonrasında dedim ben bu sıcakta çalışamam. Benim buradan kaçmam lazım acil. Sağ olsunlar hemen bir meslek buldular bana, kuaförlük. Başladık sonrasında 20 yıl geçmiş.
Acun Bey, sanayi dediniz ama sanayi derken ne sanayi? Otosanayi falan mı?
Otosanayi, kaporta, çekişliyoruz.
Nasıl yani ya? O ne demek?
Hiç sanayiye git.
Oto kaportacılığa mı başladın mesleğe?
Evet.
Ne alaka hiç? Çok alakasız iki tane meslek de kusura bakma merakımı biraz.
10 tane. Yok, problem yok. Öyle ama hani bir anda böyle sanayide, kaportacılık, sonrasında camcılık bilmem ne falan.
Sonra nasıl karar verdin? Yani şimdi diyorsun ki ben kaporta düzeltiyordum, şimdi saçlarımı düzeltiyorum diyorsun.
Yes.
Saç düzeltmeyi.
Yes.
Araba tamir ederken ya başka neyi tamir edebilirim deyip saç tamirine mi geçtin? Nasıl olan?
Aynen öyle oldu, evet. Sonra baktım ki başka bir sektörde marangozculuk da yaptım bir dönemler.
Değişik.
Bunlar tabii kısa kısa 2 hafta 3 haftalık.
Ne yaptın anlamadım.
Marangoz.
Marangozluk.
Yes.
Marangozluktan da herhalde şekillendirmekten, kesmekten onu da saçta hayal ettin.
Evet.
Oraya da öyle geçtin.
Ya biliyorsunuz ki hani her şey meslek yani. Sanat olduğu için.
Ha, şimdi bu saydıklarının hepsi sanat.
Evet.
Sonra nasıl kuaförlükte karar kıldın?
Kadınlar ilgimi çekti.
Çok şaşkınım şu an. Gerçekten çok şaşkınım.
Evli miydin?
O zaman mı?
Hayır, şu anda.
Şu an evliyim, evet.
Çok cesur konuşuyorsun.
Sen burada bu hafta gidince salonda yatacağım muhtemelen. <laughs>
<laughs> Antalya'ya giremeyeceksin bile.
Eşin ne iş yapıyor?
Kuaför.
Ha, o da kuaför.
Evet.
Eşin mi ilgini çekti kuaför olmanda? Hani onun etkisi var mı yoksa meslekten sonra mı tanıştınız?
Meslekten sonra çırağım kendisi.
Çırağın kendisi.
Evet.
Vay.
Kendimizi yetiştiriyoruz.
Acun Bey çok iddialı.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.